Referans olarak notalarını çıkaracağımız isim Erdal Beyazgül olunca açıkçası ben bağlamamı kenara bırakırım ve sadece izlerim arkadaşlar. on beş saniyelik kısmını isterseniz siz de dinleyin. Şimdi bu performansın birebir notalarını sizin için çıkarttım. Peki siz çalabilecek misiniz? Yani bu videoyu izledikten sonra açıkçası emin değilim bu sefer. Önceki videolarımda emin olabiliyordum ama darılmaca gücenmece yok arkadaşlar. Böyle kolay bir eser değil. Farklı bir mızrap tekniği var. Sizin için en basit haliyle anlatacağım ama birebir anlatacağım. Şarkının ismi Yüce Dağ Başında Üzüm Kol Atmış. Yanında Güler Duman hocamız da eşlik ediyor. Ama bizim gibi bağlama çalmaya heveslenenler o videoyu izlerken gözümüz mızrapta kalıyor, parmaklarda kalıyor açıkçası. E özendik, biz de çalmak istiyoruz. İçinden geçmişsindir muhtemelen, keşke ben de bu şekilde çalabilsem diye. Ben bu konuda size yardımcı olmaya çalışacağım. Bakın şu detayı unutmayın. Bu parçayı çalamamanız önemli değil. Önemli olan cesaret edip denemeniz arkadaşlar. Çünkü ben de uzun bir süre deneye deneye en azından naçizane çalmaya çalıştım, çalabilmeye çalıştım, taklit etmeye çalıştım daha doğrusu. Bağlama çalmaya heves edip birkaç türkü öğrendikten sonra bu tarz videoları izlediğimiz zaman içimizden bir ah çekmeyelim arkadaşlar. Bizler de deneyelim, sürekli farklı teknikleri görüp bu şekilde eğer eğitim videoları varsa kaçırmayalım. Açıkçası öyle söyleyeyim. Bu konuda tabii ki bir rehbere de ihtiyacınız olacaktır ve ben burada size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi ben de videomu Erdal Hoca'nın yanına koyacağım. İkimiz beraber icra etmeye çalışacağız. Ben eşlik edeceğim arkadaşlar. Benim sazımın sesini de duyacaksınız. Aynı karar sesiyle aynı süslemeleri yaparak ben de elimden gelen performansı sergileyeceğim. Şimdi videonun bu kısmı ömürlük enstrüman isteyenler için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bursa'dan Mustafa Bey'e bir tane dörde bir yarma oyma dut yaptırdım. Çok güzel, muazzam bir sesi var. Şimdi icra edemeyeceğim arkadaşlar. Çok vaktimiz yok diyelim. Abanoz klavyede gördüğünüz gibi ladin bir kapağı var. Bu şekilde özel teknelerden yapılan oyma dut bağlama isteyenler benimle Instagram üzerinden iletişime geçebilirler. Açıklama kısmında telefon numaram da var. Oradan mesaj atabilirsiniz. Şimdi reklamı bir kenara bırakalım ve eserimizi icra edelim. Gördüğünüz gibi aynı süsleme tekniklerini uygulamaya çalıştım. Fark ettiyseniz la karar, si ve do notalar kullanıldı bu eserde. Evet, şimdi söz bölümü de var tabii ki. Orada da aşağıdaki sol perdesiyle fa diyez üç notalarını kullanacağız. Bağlamamın karar sesi bu arada do arkadaşlar. Erdal Beyazgül bu parçayı do karar sesiyle çalıyor. Do karar sesi yapmak isteyenler alt tellerini fa yapacaklar. Orta tel la diyez veya si bemol olacak. Şimdi ben orta teli la diyez veya si bemol diyorum ya. Kimi akort programı bastığın zaman A harfinin yanında diyez işareti gösteriyor. Bazı akort programlarda B harfinin yanında küçük bir B işareti gösteriyor arkadaşlar. İkisi aynı ses, kafanız karışmasın.
Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eliniz gitsin o beğeni tuşuna. Sizin için bu şekilde eğitim videoları çekmeye çalışıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar eğitim videosu dedik. Bazı püf noktaları öğrenmeniz gerekiyor. Bunlar olmadan olmaz. Öncelikle fa sol la hareketini iyi bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bunu yapmanız lazım. Fa sol la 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 fa sol la. Yani fa sol dedin, sol mızrapsız. La diyorsun üstten, sonra alttan mi yaptıktan sonra la'yı takıyorsun. Fa sol la mi la la fa sol la. Girişimiz şu şekilde olacak. Bakın. Şöyle bir giriş var. Hareket şu arkadaşlar. Fa sol la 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 fa sol la. Ondan sonra şu hareketi yapacaksınız. Bu bir mızrap hareketi arkadaşlar. Fa sol la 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 fa sol la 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 la. Hareket bu. En sonda şu hareket var değerli dostlar. Yani üstten bir kere la, alttan bir kere orta teldeki la, bir de üstten bir tane la. Fa sol la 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 fa sol la. Fa sol la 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 fa sol la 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 la. Umarım buradan itibaren pes etmemişsinizdir, bırakmıyorsunuzdur. Daha bismillah demedik. Bunu yaptık diyelim. Son bir kez söylüyorum ve buradan geçiyorum. Fa sol la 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 fa sol la. Fa sol la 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 fa sol la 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 la. Ondan sonraki hareketimiz şu. Bakın dinliyorsunuz. Evet, hareket şu. Gördüğünüz gibi ağır bir şekilde çalın. Bir tık daha ağır çalıyorum. Arkadaşlar bütün tellere vuruyorum. Sole çarpıyor, la'ya değiyor diye bir endişeniz olmasın. Tüm telleri kullanacaksınız. Burada bir mızrap hareketi var. Bakın la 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 la. Bunu yaptığınız zaman eseri oturtmuş olacaksınız. La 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 veya do üzerinden do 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 veya si üzerinden si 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 si. Gördüğünüz gibi bu mızrap hareketini oturtmanız gerekiyor. Önce şunu yapacaksınız. Tüm tellere bir kere re vuruyorsun. Bakın ben buna re dedim. Gördüğünüz gibi hem üstteki la'ya vurdum, ortadaki sole vurdum, alttaki re'ye vurdum. Ama genel itibariyle re diyorum buna. Re. Sonra işaret parmağım ortadaki la ile alttaki mi'yi kapatıyor. Re, mi, mi. Gördüğünüz gibi mi la takması yaptım. Yani la takması yaptım. Alttan mi'ye vuruyorum, la'yı takıyorum. Bundan sonraki notalara da mi diyeceğim. Çünkü asıl nota burada mi notası arkadaşlar.
Yani re, mi, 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 mi hareketi var burada. Gördüğünüz gibi bir mızrap hareketiyle yapıyor. Re, mi, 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 mi. Re diyorsun. Alttan mi, la, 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 la. Normalde böyle. Ama ana nota olarak re, mi, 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 mi diyeceğiz. Re, mi, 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 mi. Gördüğünüz gibi re diyorsun, mi'ye vurduktan sonra la'yı takıyorsun, sonra mi, mi, mi diyeceksin. Bunu yaptık. Sonra mi, re, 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 re. Hareket bu. Aynı mızrap hareketini farklı notalara basarak yapıyoruz. Önce mi diyorsun. Sonra işaret parmağın sadece ortadaki la'yı kapatsın. Re sesi çıkaracaksın. Mi, re, re. Yine aynı hareket. Mi dedikten sonra alttan yine re vuruyorsun. La'yı takıyorsun. Mi, re, re. Sonra re, re, re. Gördüğünüz gibi mızrap hareketi oturdu. Mi, re, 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 re. Aynı hareketi yapıyoruz. Re, mi, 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 re, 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 re. Eser bu şekilde ilerliyor. Re, mi, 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 re, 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 re. Sonrasını dinliyorsunuz bakın. En son re'de kaldınız. Hareket şu. Yani si, do, re, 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 re. Mızrap hareketi aynı arkadaşlar. Lütfen bu mızrapı oturtun. Bakın si diyorum. Do'yu mızrapsız vuruyorum. Si, do, re, re. Si, do dedikten sonra yine alttan re vuruyorsun. La'yı takıyorsun. Si, do, re, re. Sonra re, re, re. Hareket bu. Si, do, re, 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 re. Gördüğünüz gibi mızrap aynı. Nerede kaldık? Si, do, re, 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 re. Üç kısmı birleştirelim. Bakın. Re, mi, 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 re, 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 si, do, re, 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 re dedi. Ondan sonraki hareket şu bakın. Evet. Gördüğünüz gibi si, do, re, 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 re dedikten sonra böyle ortaya karışık bir doş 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 hareketi var. Onu yaptıktan sonra da fa sol la ile bitiriyor. Şimdi parça parça ilerleyelim. Bunu yaptın ya en son. Si, do, re, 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 re. Sonra hareket bu. Yani en son re'de kaldıktan sonra re, re, si, do, do. Re diyorsun. Alttan re vurduktan sonra orta tele basıyorsun. Si takması yapıyorsun. Re, re, si. Sonra do, do diyeceksin. Si, do, re, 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 si, do, do. Hareket bu. Ondan sonra ondan sonrası bu arkadaşlar. Umarım yapabilirsiniz. Burası çok güzel, çok önemli. Do, si, do, si, do, si, do diyeceksin. Bak. Bir kere do'ya vuruyorsun. Parmağını çekip si sesi alıyorsun. Bak üstten vurdun. Do, si. Sonra bir daha do, si. Sonra bir daha do, si. Sonra do.
Hareket bu. Do, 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 do. Bunu yaptıktan sonra hareket bu. Re, do, re, si, si, re, si. Bakın bunu yaparsanız mükemmel olur. Yapamazsanız da deneyin. Yani ilerletirsiniz kendinizi. Başka bir çıkar yolu yok. Burada bir zarar yok arkadaşlar. Yapamıyorsan da en azından denemiş oldun. Bir sonrakine yap yapacaksın yani. Başka kaçarı yok. Do, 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 do dedin ya, sonra re, do diyorsun. Do'yu çarpıyorsun. Re, do, re, si. Bakın alttan re'ye vuruyorsun. Si'ye takma yapıyorsun. Sonra si'ye vurduktan sonra parmağını si'den çekip sol sesi alıyorsun. Sonra re, si diyeceksin. Sondaki si de mızrapsız olacak. Re, si, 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 re, si. Gördüğünüz gibi bu daha kolay olsun. Burada Erdal Beyazgül'ün hareketi olsun. Re, do, si, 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 re, si diyorsunuz. Birleştirelim öğrendiklerimizi. Re, mi, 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 re, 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 si, do, re, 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 si, do, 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 re, si, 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 re, si. Evet. Sonrasında da hareket şu, bakın. Gördüğünüz gibi bir tık ağır bir tempoyla icra ettim. Hatta bir kez daha çalıyorum bakın. Bakın si, la, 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 do. Hareketi bu. Si, la, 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 do, si. Bakın si diyorsun. La, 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 do, si. Alttan do'yu vuruyorsun. Parmağını do'dan çekip si sesi alıyorsun. Si, la, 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 do, si. Sonra gördüğünüz gibi do, la, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la. Gördüğünüz gibi birleştirelim ikisini. Si, la, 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 do, si, do, la, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la. Sonra bir daha fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Sonrasında söz bölümü zaten. Birleştirelim burayı, umarım kafanız karışmamıştır ki ancak bu şekilde anlatabilirim. Başka bir çıkar yolu yok. Si, la, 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 do, si, do, la, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Ondan sonrası da söz bölümü. Şimdi bakın söz bölümünü bir tık daha hızlı geçeceğiz çünkü biraz daha kolay diye düşünüyorum. Dinliyorsunuz. Bakın sol notasına gidiyor parmağı.
Başında üzüm kol atmış, sevdiğimin saçını yana taratmış.
Sonra mi'de kalıyor. Sonra bir ara geçiş. Sonra da ilk çaldığımız bölüme geri geliyor. Bakın Güler Duman burada söylerken, hatta ben de eşlik edeyim.
İkimizi bir meyvanın dalında senin tatlı beni acı yaratmış.
İkimizi bir meyvanın dalında sen tatlı beni acı yarat.
Şimdi Yüce Dağ başında üzüm kol atmış, sevdiğim saçını yana taratmış bölümü sol notası üzerinden çalınacak başta. Hareket bu. Dilerseniz naçizane söylemeye çalışayım. Yüce dağ başında üzüm kol atmış, sevdiğim saçını yana taratmış diye. Bakın şimdi ağır ağır söylüyorum. Bir kere tekneye vurun veya es deyin. Hareket bu, gördüğünüz gibi. Sol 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 diyeceğim. Çok fazla takılmayın. Orta tele çarpıyor veya değiyor. Burası önemli değil. Es sol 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 fa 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 mi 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 re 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 si do do. Bu arkadaşlar söz bölümü budur. Ara name vereceksiniz. Öyle illa her birine tek tek basayım değil. Bir örnek de göstereyim bakın. Ben de naçizane. Yüce dağ başında üzüm kol atmış, sevdiğim saçını yana taratmış. Gördüğünüz gibi bu hareketi yapacaksınız. Bir kez daha notasını söylüyorum. Es sol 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 fa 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 mi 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 re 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 do. Gördüğünüz gibi notaları net söylemedim. Yani siz anlamışsınızdır umarım işin o detayını, püf noktasını. Sol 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 fa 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 mi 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 re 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 do diye do'da durdun. Ondan sonra da hareket şu. Gördüğünüz gibi yani do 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 si re si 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 la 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 fa sol la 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 fa sol la fa sol la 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 fa sol la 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 la. Sonra da Güler Duman arkadaşlar çaldığımız bölümü söylüyor. Yani ikimizi bir meyvanın dalından, seni tatlı beni acı yaratmış. Yani re mi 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 re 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 si do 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 re re si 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 la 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 Do, si, la, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la. Fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la diyorsunuz ve eseri tekrardan baştan alıyorsunuz. Değerli dostlar, bizi çok fazla zorlayacak bir eserle sizi baş başa bıraktım. Farkındayım. Umarım bu sizi daha çok geliştirir. Eğer tabi deneme cesaretinde bulunursanız. Niye bu cümleyi kuruyorum? Çünkü bana dönütler geliyor. Hocam ben başladım yapamadım. Başladım yapamadım. Sürekli aynı dönütler. Bu zaten gayet normal bir şey. Ama biraz daha üstüne giderseniz emin olun yapabileceksiniz. Bu konuda şevkiniz kırılmasın. Yorum bölümüne de dönütlerinizi muhakkak bekliyorum. Açıklama kısmında da Instagram adresim var. Bağlama yaptırmak isteyenler, ömürlük bir dost istiyorum diyenler, oyma dut bağlama isteyenler veya ardıç veya yaprak dut fark etmez. En üst kalite kendisine özel yaptırmak isteyenler bana mesaj atsınlar. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.